Ege Denizi'nin kuzeydoğusunda yer alan Midilli Adası, Yunanca adıyla Lesvos, Yunanistan'ın en büyük üçüncü adasıdır. Türkiye kıyılarına oldukça yakın olan bu ada, özellikle Ayvalık'tan kolayca ulaşılabilir olmasıyla Türk turistler için popüler bir destinasyondur.
Bu fırından kahvaltılığımızı aldık. Butik bir fırın. Sabah saat yedide açılıyor. on birde kapanıyor. Kaleye doğru çıkıyorum. Çok erken olduğu için çok da sıcak beni bunaltmıyor. Çok sakin, çok güzel sokaklar.
Doğal güzellikleri, tarihi dokusu ve kültürel zenginliğiyle dikkat çeken Midilli, hem dinlendirici bir tatil hem de keşif dolu bir gezi arayanlar için ideal bir yerdir. Midilli, zeytinliklerle kaplı tepeleri, berrak denizi ve geleneksel mimarisiyle huzur veren bir atmosfere sahiptir. Ada, antik dönemden bu yana önemli bir yerleşim merkezi olmuş, Sappho gibi antik Yunan şairlerine ev sahipliği yapmıştır.
Osmanlıca yazıt.
Tek ziyaretçi benim. Hala kazı çalışmaları devam ediyor. Muhtemelen bir buluntu var. Arkeolojik ekip tarafından. Biz ama manzaranın tadını çıkartalım. Şu anda en yüksek, köyün en yüksek yerindeyim. Karşıda şehri görüyorsunuz. Çanakkale anakaraya bağlayan.
Aynı zamanda Osmanlı dönemine ait birçok yapı, cami ve konak da adada hala ayakta durmaktadır.
Bu da Midilli'yi kültürel açıdan çok katmanlı bir destinasyon haline getirmektedir. Ada halkı özellikle zeytinyağı ve uzo yani Yunan anasonlu içkisi üretimiyle geçimini sürdürür. Midilli'nin zeytinyağı hem lezzetli hem de kalitesiyle dünya çapında bilinir. Köylerinde geleneksel üretim yöntemleri hala yaşatılır ve bu yerel ürünler adayı ziyaret eden turistler için ilgi çekici hediyelikler arasında yer alır.
Turistik açıdan Midilli, sakin plajları, şirin balıkçı köyleri ve sıcak insanlarıyla bilinir.
Midilli'nin bu yakası fosil ağaç cenneti. Her yerde bizim Ankara Çamlıdere Pelitçik'te olduğu gibi fosil ağaçlar var. Tabii şanssızlık şu ki maalesef bizim Pelitçik'te çok duyuldu, bilindi. Ee, bakanlık, belediye bununla ilgili levhalandırma, bilgilendirme yaptı ama korunma sıfır. Korunma hiç yok. Burada bakın tel örgüye kapılar kilitli. Özel çalışmalar yapılıyor. İskeleler kurulmuş. Şimdi göstereceğim birazdan. Tel örgüler var. Kapılar kilitli. Fosil ağaçların tamamı bu şekilde çıkartılıyor. Koruma altına alınıyor. Numaralandırılmış. Hatta gördüğüm tabelalarda isimlendirilmiş bile. Ne ağacı olduğunu biliyorsunuz. Ve burada gördüğünüz iskelelerde bir ekip çalışıyor. Çok gördüğüm kadarıyla çok profesyonel bir ekip çalışıyor. Ekip de bu şekilde fosil ağaçları gün yüzüne çıkartıyor, sergiliyor. Çok güzel. Tebrik etmek lazım. Burada da hala çalışma devam ediyor, görüyorsunuz. İşçiler sanırım öyle molasına çıkmışlar. Çok güzel. Bizimki Pelitçik'te, Çamlıdere'mizde de sahipsiz bir şekilde bekliyor. Tel örgüyü görüyorsunuz. İşte boydan boya yatan bir fosil ağaç var. Dışarıdan da rahat bir şekilde görme imkanınız var. Bu da bayağı büyükmüş. Küçücük bir ada. Nasıl sahip çıkıyor tarihine? Nasıl sahip çıkıyor değerlerine? Tebrik etmek lazım.
Burası Petra. Çok güzel evler var. Kale üzerine örülmüş kilise var. Oraya doğru yürüyorum.
Petra, Molivos ve Skel Erissos gibi köyler hem doğal güzellikleri hem de taş evleriyle ön plana çıkar. Molivos Kalesi panoramik manzarasıyla ziyaretçileri büyülerken termal kaplıcalarıyla ünlü Termi gibi bölgelerse sağlık turizmine ilgi duyanlara hitap eder.
Ayrıca Midilli, mutfağıyla da ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunar. Deniz ürünleri, otlar, zeytinyağlı yemekler ve mezeler adanın yemek kültürünün temelini oluşturur. Yunan ve Anadolu mutfaklarının birleşimi niteliğindeki bu tatlar özellikle Türk ziyaretçiler için tanıdık ama özgün bir lezzet sunar. Midilli tarihi, doğası ve kültürüyle hem dinlenmek hem de keşfetmek isteyen gezginlere zengin olanaklar sunan bir adadır.
Ege'nin sakin sularında yer alan bu ada, geçmişle bugünü harmanlayan yapısıyla zamansız bir güzelliğe sahiptir.
Burası Midilli Adası. Agiasos köyündeyiz.
I'm from Turkey.
Türkiye,
Turkey, yes.
Albali, Zmeni, Zmeni, Ти?
Albali. Bahadır. Bahadır.
Α,
Çok güzel.
I got
Çok güzel. Çok heyecanlı ya.
Buyurun.
Hmm. Çok iyi. Evet.
Bravo.